Sedat'la Çılgın Şov bu hafta Perşembe günü saat 21.30'da bomba gibi bir yayınla sizlerle olacak.
Gelme, gelme geri sevme, sevme beni al şu, al şu.
Çılgın Sedat'ın bu haftaki konuğu İbrahim Delibaş.
Gurbet benim içimde ne bir arzu.
Sedat'la Çılgın Şov'u sakın kaçırmayın.
Şunda içerim yarın elim.
İki yaka, bir İstanbul. Yakında Kanal T ekranlarında. Bizden ayrılamayacaksınız. Bekleyin. Geliyoruz. Kestik.
Güzel mesajlarımız var. Bu akşam Amasya'da Türkçe olimpiyatları varmış. Amasya nasıl güzel bir memlekettir. Özledim Amasya'yı. Şu anda Amasya'dan bizi izleyen herkese selamlar gönderiyoruz. Kasım Alper Özdemir'e de selamlarımızı gönderiyoruz. Gerçekten çok başarılı bir sunucu. Aynı zamanda çok güzel şiir okuyor kendisi. Güzel dinletileri de oluyor. Ve eminim bu akşam çok güzel bir şekilde başarılı birkaç gündür de sunumlar yapıyor. Mesajlar geliyor. Birazdan da okuyacağım onları. Facebook'tan olsun, Twitter'dan olsun. Teşekkür ediyoruz efendim. Bizi bugün de yalnız bırakmayan herkese. Bu akşam da Çılgın Sedat biliyorsunuz her perşembe program yapıyor. Yine çok sevdiğim arkadaşım, kardeşim İbrahim Delibaş bugün konukmuş. Tanıtımlarda gördüm. Eminim çok güzel bir program olacak. Çünkü İbrahim'in canlı sahnesi de çok iyidir. Tanır mısın bilmiyorum. Bayağı başarılı.
Zaten çoğu sanatçı Aslı'cım albümden çok sahnede kendini ifade ediyor ki Ben kendimden biliyorum mesela sahnemi izlemeye gelenler hani kendi ekibinizle çalışıyorsanız bir de kendi saz ekibinizde sesinizi biliyorlar, repertuarını biliyorlar. Nerede girip nerede çıkacağını biliyorlar. Tanıdık bir saz ekibiyle de çıkınca muhteşem bir sahne sergiliyorsunuz. Bu sefer diyorlar ki albümdeki sesle sahne sesi çok farklı.
Hı hı.
Maalesef öyle ama.
Bir de sahnen de iyi yani, böyle dansların falan tam şarkılara göre bayağı hareketlisin. Dans eğitimi aldın mı?
Şimdi tek eğitim almadığım dal dans eğitimi ama o da çocukluğumdan beri dans etmeyi sevdiğim için hatırlarsın sadece eskiden TRT kanalları vardı. Ve hafta sonları bir konser verilirdi TRT'nin 4 saatlik. Ben sürekli balet gibi parmak uçlarımda o konserin edasında balet gibi dans ederdim sağa sola kuğu kuşu gibi. Annem artık derdi yeter Dilek otur, fenalık geçiriyorum. Kapat kız şu, ama yüksek sesle de dans ederdim.
Ya tabii ki de eğitim önemli ama aslında dans olsun, şarkı söylemek olsun, bunlar hep Allah vergisi, kabiliyetin olacak.
Tabii birazcık ruhta vardı herhalde. Hani bazen annem diyor zaten diyor zannedersem erken biliyorsun erken evlilik geçti başımdan. Ve üniversiteyi birinci sınıfta bırakmak zorunda kaldım sosyoloji dalında. O da güzel bir daldı. Keşke okuyabilseydik, sosyolojiyi bitirseydim. Psikolog olmayı düşünüyordum çünkü. Kısmet, demek ki sanat varmış damarlarımızda. Annem diyor bugün okulu bile bitirmiş olsaydı zannetmiyorum bu kız mezun olduğu mesleği yapsın.
Tabii canım, çok örneği var öyle. Mesela doktorlar var. Ferhat Göçer mesela çok önemli bir doktor. Yine Doktor Erol, Erol Köse. Çok var böyle piyasada.
Evet.
Orhan abi daha iyi bilir. Ama kendi mesleklerini yapmıyorlar. Müzikle uğraşıyorlar. İnsanın önemli olan sevdiği bir işi yapması. Bu çok çok önemli.
Gönlünü koyduğu bir işi. Evet.
Menajerimiz Mustafa Bey de bizi izliyorlarmış. Sana da selamı var. Bu arada mesaj göndermiş.
Selamlar, saygılar bizden.
Sevgili Erdem, neden mankenlik değil de oyunculuk daha ağır basıyor?
Bir defa oyunculuğu daha çok yakışıyorum kendime. Bunu yapmak istiyorum ve buna emek vermek istiyorum. Çünkü benim için sanat her şey demek. Daha çok yolun başındayım. Daha yaşça da çok küçüğüm ama benim için aşk, huzur, emek her şey demek ve bunu oyunculukla icra etmek istiyorum.
Hı hı.
Yapacağım da inşallah, bakalım.
İstemek başarmanın yarısıdır zaten.
Evet.
Önce isteyeceksin ki devamında gelsin, değil mi?
Azim inançla olur. Hırsla olur. Bunu yapacağım demek, yapmış demek kadar oluyor zaten. İnanıyorum da yapacaksın.
Teşekkür ediyorum.
Peki senin projelerin ne? Bir ara televizyon programı sundum dedim. Var mı yine öyle projeler?
Şimdi Aslı'cığım benim mevcut bir programım vardı. Geçen perşembe sezon arasına girdik biz de.
Tatil.
Tatile girdik ve bu albümleri yetiştirmeye çalışıyoruz. Bir taraftan konserler var. Cuma günü Manisa'ya doğru gideceğim ben de. Bir konserim var. Pazar günü orada bir konserde olacağız. Biz erkenden çıkacağız yola inşallah. Ve projelerde aslında oyunculuk var artık. Hatta Nuri Bey'le de oturup konuşuyoruz geçen gün. Gene bu konu üzerinde bir Ön çalışma, ne yaparız, ne ederiz, nereden başlarız gibi fikir alışverişi yaptık. Şimdi biliyorsunuz Türkiye'de ben hiç oyunculuk deneyimi sergilemedim. O yüzden Türkiye bilmiyor benim oyunculuk yönünden ne kadar, ne sergileyebilirim, ne verebilirim. Telefonumuz mu var? Sesimiz mi gitmiyor?
Saçın mikrofona değiyormuş. Biliyorsun hassas oluyor bu mikrofonlar.
Şöyle.
Heh, şimdi daha iyi duyuyorum.
Geliyor mu sesim sevgili reji? Geliyor mu? Oyunculuğa eğileceğim Aslı ama her projeye değil. Çünkü benim hocamın söylediği bir söz hiç aklımdan çıkmıyor. Başlangıç da önemlidir dedi. Sen dedi işte tecrübesiz değilsin. 3 yıl burada eğitim aldın. Türkiye'ye döndüğün zaman, ki orada yaptım ben oyunculuk. Türkiye'ye döndüğün zaman sakın küçük av olma.
Hı hı.
Yani bu yanlış anlaşılmasın. Figürasyonlara katılma demek istedi. Rolün iyi olsun. Tabii ki birdenbire başrolle hani başlayamazsınız ama yardımcı rollerle fırsat verilirse, güzel bir projede önüme sunulursa ben böyle yardımcı bir rolle başlamayı düşünüyorum.
Evet, aslında Türkiye'de çevre çok önemli. Yani tanıdık böyle yönetmenim varsa veya ajansa tanıdık birileri varsa o zaman işlerinde yolunda gidiyor. Mesajlar okuyalım bakalım Facebook'tan. Bu arada sosyal paylaşım siteleriyle aranız nasıl?
Hangimize soruyorsun?
Hanginiz önce cevap verir? <laughs>
Şimdi iyi oldu bu konuya değindiğin. Hemen şöyle bir açıklama yapacağım. Facebook'ta çok sayfamız var. Yani sadece hesap olarak 4 tane özel profilimiz var. Hepsi gerçektir. Onun dışında 5 tane de sayfamız var. İşte şiir köşesi sayfamız var. Tamamen kendi şiirlerimi paylaştım. Dilek Özgör Misafirhanesi var. 8.000'e yaklaştı limit. 7.000 küsürlerde. Yalnız şu var. Dilek Saati dışındaki sayfalarla ben ilgilenemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Menajerim Sude Hanım var. Basın danışmanım Yasemin Hanım var. Asistanım Şafak oğlumdur aynı zamanda.
Ay canım benim.
Var sayfalarla onlar ilgileniyor. Dilek Saatiyle sadece ben ilgileniyorum. O da her daim her vakit değil. Onunla da genelde onlar ilgileniyor ama özel olarak tek ilgilendiğim sayfa Dilek Saati'dir. Hani şikayetler geliyormuş, mesajlar atılıyormuş. İşte sanatçısın, seni çok seviyoruz, hayranınız ama konuşmuyorsun diye buradan duyurulur.
Hı hı.
Benimle konuşmak isteyen hayranlarım sadece Dilek Saati'nde beni bulabilirler.
Senin nasıl aran?
Benim de yani aktifim, kendim kullanıyorum.
Aktif misin?
Tabii ki daha o kadar hayran olmadığı için yani benim ulaşmak yani
Zamanla peki diyelim günün birinde inanılmaz böyle bir hayran kitlen olacak. Ne bileyim artık ekleyemez hale geleceksin. Birebir onlarla yazışır mısın? Cevap verir misin?
tabii ki evet, elbette yazışırım.
Tabii ki.
Sahtelerin çıkacak değil mi Dilek? <laughs>
Ama yazışmak çok önemli aslında.
Evet.
Ben yazışıyorum. Bak gerçekten vaktim olsun. Yani kesinlikle halktan biri görüyorum kendimi. Çünkü onlardan biriyiz her zaman.
Kesinlikle.
Ekran önündeki sanatımızı sergilememiz ayrı, evdeki tutumumuz ayrı.
Tabii ki.
Yeter ki vaktimiz olsun.
Sevgili Bahar Aydın Ankara'dan göndermiş. Konuklarını sizi izliyoruz. Gerçekten çok keyifli bir sohbet geçiyor demiş. Selamlar göndermiş ve sevgili Dilek'ten bir şarkı istiyoruz demiş. Bahar'a sevgilerimizi gönderiyoruz. Başkent Ankara'dan göndermiş. Şöyle bakıyoruz. Tuğba göndermiş. Adana'dan. Tuğba'ya da sevgiler gönderiyoruz. Gerçekten demiş Erdem çok yakışıklı. Bize buradan el sallar mı Tuğba demiş. Biz üç kız şu anda Erdem'den <laughs> öpücük bekliyoruz ve el sallamasını bekliyoruz diye izliyorlarmış.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Bak hayranlarım başlıyor bile. Deniz göndermiş. Okulların tatil olmasını dört gözle bekliyoruz. Çünkü programın yarıda kalıyor. Okula yetişmek zorunda kalıyoruz ablacığım demiş. O yüzden tatilde de bizleri bırakma. Programa devam et ki biz de seni izleyelim demiş. Herhalde tatilde buradayız öyle görünüyor. Çok hevesli arkadaşlarım tatile çıkmam için ama çıkmıyorum tatile. Her gün soruyorsunuz ne zaman tatile çıkıyorsun diye. Tatile cuma akşamı çıkıyorum. Cumartesi, pazar, pazartesi. <laughs> Tekrar geri dönüyorum. Eylül göndermiş, Koray göndermiş, Burak göndermiş. Sıradaki şarkıyı nişanlım için istiyorum demiş. Çok teşekkür ediyoruz gelen mesajlar için. Birçok mesaj var. Bakalım zamanımız yeterse tekrardan okumaya devam edeceğiz. Bizim de Facebook'ta Sohbetin Aslı sayfamız var ve Aslı Kökçe olarak da bulunuyoruz. Gerçekten internet çok işe yarıyor. Çünkü işimizin bir parçası. Özellikle Facebook değil mi?
Facebook diğerlerine nazaran biraz daha bir adım önde. Çünkü herkes orada sürekli. Ben artık şöyle bir şey yaptım. Sürekli tweetleyemeyeceğim için Facebook'la bağlantı kurdum. Artık Facebook sayfamda ne paylaşırsam otomatikman tweetleniyor.
Öyle bir durum da var, evet. Ne paylaşıyorsan oradan görünüyor. Böyle değişik mesajlar alıyor musun hiç? Tanışalım falan filan böyle.
Şimdi hiç,
Enteresan, bazen çöp çatanlık siteleriyle karıştırıyorlar. Ben de sinirleniyorum o durumda.
aynen. Hiç tanımayanlar da var. Şimdi ilk önce sayfada resmi görüp giriyor vatandaş. Tabii herkes tanıyacak diye bir kaide yok. Şu an çok ulusallaşmadığımız için ikisinin arasında gidip geliyoruz biz. Hemen sohbete giriyor. Nasılsınız Dilek Hanım? İyiyim sağ ol derken ne iş yapıyorsunuz? Nerelisiniz gibi sorular. Şimdi ben buradan bunu da belirtmek istiyorum. Bilgiler bölümü var hakkında. Biz oraya gereken özgeçmişi, hakkımızdaki bilmeniz gereken her şeyi kısa ve öz belirtmişiz. Yani herkes belirtmiyor, tamam okey, ama önce bilgileri kontrol edin. Eğer ki orada yazmıyorsa ondan sonra yazmayan suallerinizi bize sorun ki biz daha böyle rahat cevap verelim.
Kesinlikle. Sana geliyor mu mesajlar Erdem?
Bana geliyor ama ben son zamanlarda çok fazla bir kilit sistem var orada. Koyduğunuz zaman sadece yakın arkadaşlarına size ulaşabiliyor. O şekilde bir önlem almıştım. Önlem derken yani mesajdan korumak için değil, sadece yakın arkadaşlarımla irtibat kurmak istemiştim.
Hı hı.
O yüzden çok fazla öyle bir şeyler olmuyor bana.
Ama bu yanlış biliyorsun değil mi?
Evet.
Eğer ki bu camianın içinde yer alıp yolunu hızlı bir şekilde ilerlemek istiyorsan herkese açacaksın paylaşımını, fakat sayfaları biraz kısıtlayacağız.
Tabii ki. Evet. Evet.
Niye? Şimdi bizler dolu ya listelerimiz. Hepsi 5000 5000 artı aboneler artı vesaire üyeler derken çok yanlış sayfaları bizlere etiketliyorlar. Etiketleri kapatacaksın. Çünkü bilen var bilmeyen var. Onları biz paylaştık, biz etiketledik zannediyorlar. Bir ara sayfamın bir tanesinde resmen cebelleştim. Baktım olacağı gibi değil.
Vallahi hayatımız Facebook oldu.
Hepsini kapattım.
Evet.
Yani fotoğraf çekiliyoruz, Facebook için çekiliyoruz. Bir şey paylaşıyoruz Facebook için. Doğru düzgün kullanıldığı sürece
Zarar görmez kimse.
kesinlikle görmez.
Evet.
Orhan abi bak Erdem'de bir gakkoşluk var, ben sana söyleyeyim. Bizim o taraflara benziyor. Sen hemen araştır kökenini. Çünkü benziyor bizim o taraflara sanki. Efendim programımız bitmeden telefon da alabiliriz. 0212 556 88 70. Bu arada Facebook'tan hazır bahsettim. Albümü çıkanlar veya işte sesi güzel olanlar, güzel yemek yapanlar, el sanatları marifetlerini göstermek isteyenler bizlere mesaj yazıyorlar. Biz de bunları değerlendiriyoruz ve programımızda yer veriyoruz. Mesaj atan herkese de çok çok teşekkür ederiz. Bir şarkı daha alalım mı sevgili Dilek?
Zannedersem sıradaki Kerem'in eseri olacak eğer yanılmıyorsam. Ama bakalım sıradaki.
Hadi bakalım.
Evet.
Bir bilsen yokluğun öyle zor ki, içimdesin.